Dikdörtgen biçimindeki sarı ve kırmızı renkli levhalar yandaki gibi odanın duvarına monte edilmiştir. Sarı levhanın eğimi yüzde kaçtır? Sarı levhanın eğimi için dikey uzunluğumuz kırk santimetre. Eğim eşittir kırk bölü yatay uzunluğumuz da seksen santimetredir. Sadeleştirdiğimizde bir bölü iki yani yüzde ellidir. Kırmızı levhanın eğimi sıfır virgül sekiz olduğuna göre levhanın yerden yüksekliği kaç santimetredir? sıfır virgül beş metre elli santimetredir. Dikey uzunluğumuzu bilmiyoruz. Buna x diyelim. Zaten yerden yüksekliğini soruyor. Eğimi sıfır virgül sekiz olduğundan sekiz bölü on şeklinde yazılabilir. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk yaptığımızda burada içler dışlar çarpımı yaparsak sekiz çarpı elli eşittir on çarpı x. Çarpım durumundaki onu diğer tarafa bölü on olarak aldığımızda elli ile onu böleriz. beş yapar. sekiz kere beş de kırktır. X'i yani yerden yüksekliği bulmuş oluruz.